Merhaba Alaturka Online ailesi, Los Angeles'tan Burak Yarkent. Size bu sabah Santa Clara'dan da sesleniyorum. Kampa geldim arkadaşlar. Çok güzel ailemi aldım. Kızımın izci grubuyla beraber onları kampa getirdik. Aileler ve kızları şekilde güzel bir kamp geçirdik. Çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkada da kamp kabinleri kurmuşlar. Size biraz burayı göstereceğim. Ondan sonra da farklı bir şey denedim dün akşam. Onu birazcık göstereceğim size. Hadi bakalım. Diğer tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yapmışlar. Burada tuvaletler var. Burada kamp e, kabinleri var. Her şey çok güzel, çok tertemiz. Çitlerle çevirmişler alanı. Ve e, gayet keyifli bir yer oluşturmuşlar. E, Size şöyle göstereyim. Burada ortak e, ateş alanı var. Ateş yakıp etrafında oturduk dün akşam. Kabinler sekiz kişilik. sekiz tane yatak koymuşlar içerisine ama böyle bunk bed tarzı. Tuvaletleri buraya koymuşlar. Kaç tane? altı tane e, kabin var. Onun yanında da bir tane böyle e, tuvaletleri koymuşlar. Çok keyifli ve yemyeşil, çok güzel bir yer. Aileler burada yattı. Her aileye bir kabin verdiler. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bizim de orada kabinlerden vardı. Yalnız ben çok farklı bir şey denedim arkadaşlar. Ee, arabaya mattress. Ben burada yattım. Tesla'yı özel olarak dizayn etmişler. Tesla'nın kamp modu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yattım. Bilmiyorum, Tesla'sı olanlar varsa bir denesinler. Tesla'nın kamp modunda arabanın içini istediğiniz sıcaklıkta ayarlayabiliyorsunuz. Ve çok rahat bir şekilde kamp kampta e, arabada kalabiliyorsunuz. Bu matress'i çok güzel yapmışlar. Açtığınız zaman direkt şişiyor. Ve gayet güzel bir şekilde burada kalabiliyorsunuz. Bir de yatak içerisinde böyle ufak bir e, yastık vermişler. Gayet güzel, çok güzel. Ve ben sığdım buraya. <laughs> Tavsiye ederim. Aha, bu da böyle burada. Bugün de Fenerbahçe'mizin maçı var. Başarılar diliyoruz <laughs> Fenerbahçe'ye. <laughs> Bu da böyle arada şey olsun. Ama dediğim gibi bakın arkadaşlar, size şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim size. Buradan şuradan kamp moduna geçtiğiniz zaman arabayı direkt kamp moduna alıyor ve istediğiniz sıcaklıkta koruyor bütün gece sizi. Gayet güzel. Kampı seviyorsanız ve Tesla'nız varsa bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. Ama e, bu yatağı alıp bu yatağı kullanmanız tarzıyla. Açtığım gibi şişti ve çok güzel böyle bir e, memory foam tarzı bir e, yastık koymuşlar. Yatağımda bu kapta geldi ama bilmiyorum markası. Heh, şöyle göstereyim. Exped Mega Mat Duo diye bir marka. Tavsiye ederim. Gerçekten harika bir kamp geçirdim. Yani ka- kabinde kalanlar benim kadar rahat kalmamışlar. Şöyle tekrar gösteriyorum. Gerçekten yeşilin ve mavinin farklı tonları harika bir alandan sesleniyorum size. Güzel bir pazar sabahında. Şimdi kahvaltıya gidiyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.